Metaverse, video konferans, oyun, kripto para birimleri, sanal gerçeklik ve canlı yayın gibi farklı dijital teknolojilerin bir araya geldiği bir sanal dünyadır. Bütün bunların nasıl bir araya geleceği üzerinde çalışmalar devam etse de, Facebook C E O'su Mark Zuckerberg gibi isimler bu alandaki ticari potansiyeli çoktan görmüş durumda. Aslında şu an gerçekte var olmayan bir şey olan Metaverse tek bir ürün, tek bir oyun değil ya da tek bir şirket tarafından yaratılmıyor. Metaverse daha çok iş, bilgi ve iletişim araçlarının hep birlikte bir sarmal halinde çalıştığı üç boyutlu internet sunucuları ağına benzetilebilir.
Metaverse aslında kelime anlamıyla bakarsak bu yani metafizikte duyduğumuz konu gibi diyebiliriz. Yani meta evren diyelim buna. Yani bir ötesinde bir evren. Aslında buradaki verse konusu universe'ten geliyor. Meta da işte metafizikteki bir şeyin ötesindekinden geliyor. Dolayısıyla biz yeni bir evrenden bahsediyor gibi oluyoruz. Ben buna biraz daha Metaverse'e yeni bir internet evreni desem yerinde olur gibi düşünüyorum. üç D veya işte artırılmış gerçeklik evreni desek çok da yanlış olmaz zannediyorum.
Peki Metaverse'le neler yapabiliriz? Metaverse'te oyun oynayıp çalışabiliriz. Örneğin Jane isimli bir kişi Facebook'ta üç boyutlu bir avatar yaratıp bunu sanal toplantılara gönderebilir. İşten sonra Jane arkadaşlarıyla birlikte sanal konserlere gidebilir ve bunların avatarları yüzlerce seyirci arasında yerini alabilir. Müzik sona erdiğinde solist tişört almıyor musunuz diye sorabilir ve Jane'le arkadaşları tıpkı bugün bizlerin Amazon gibi sitelerde yaptığımız gibi sanal standlardan beğeneceği bir tasarım arayabilir. Jane, kripto para birimleri kullanarak satın aldığı tişörtü birine kolaylıkla ödünç verebilir. Bu basit senaryoda şirket iletişim araçları, canlı etkinlik yayını, e-ticaret ve değeri olan bir şeyin paylaşımı söz konusudur.
Bugün baktığımızda böyle Metaverse dediğimizde sanki bir tane bir şeyden bahsediyoruz, bir konudan bahsediyoruz. Yani internet gibi konudan bahsediyoruz. Buna şöyle diyelim, hani arttırılmış gerçeğin interneti diyelim buna. Buradaki zorluk bana göre internet şu an işte hepimizin kullandığı bir otoban diyelim. Herkese açık bir otoban. Her yerden giriş yapabiliyorsunuz buna. Yani herhangi bir katılım noktası aramanıza artık gerek kalmadı adeta. Eskiden daha da geriye gittiğimizde işte o çevirmeli bağlantıyla katılıyordunuz ama artık bugün telefonlar ellerimizde anında bağlanabiliyoruz. Dolayısıyla bu otobana istediğimiz yerden girebiliyoruz. Metaverse'deki sıkıntı ne olabilir diye baktığım zaman diyorum ki acaba gerçeğe dönüşmez mi dediğim tek nokta benim burada bu otobanın oluşup oluşmayacağı. Çünkü otobanı az önce söylediğim gibi Facebook mu oluşturacak, Google mu oluşturacak, Microsoft mu oluşturacak onu henüz bilmiyoruz. Dolayısıyla bu otobanı kim oluşturursa en çok o yol alacak orada. Gerçek olmayan bir dünyadan bahsediyoruz.
Bu dünyayı ne kadar iyi çizebildiğiniz, ne kadar iyi yansıtabildiğiniz de çok önemli. Şu an Metaverse dediğimizde bugün konuşurken aslında oyun dünyasını işte ekranlara taşıyan, gözünüze bir işte artırılmış gerçeklikle gözünüze taşıyan bir sistemden bahsediyoruz. Ama bu bir oyun gibi mi olacak yoksa gerçek bir dünya gibi mi olacak? Bunu şu an tam bilmiyoruz.
Peki altyapılar ve cihazlar Metaverse için yeterli mi? Metaverse, ultra hızlı, gecikmenin neredeyse hiç yaşanmadığı, internet bağlantısı her yerde olmadığı müddetçe tam potansiyeline ulaşamayacak. Tam da bu sebepten ötürü dünyadaki bütün mobil sağlayıcılar beş G'ye milyarlarca dolar harcıyor. Ama Metaverse için altı G'ye bile ihtiyacımız olabilir. Günlük hayatımıza ne zaman etki eder bilinmez fakat Metaverse, teknoloji dünyasının yeni gündemi olmaya çoktan başladı bile.